Soner Yalçın. Damat Kayınço takımı. Giriş notu. Bu bir futbol yazısı değildir. Başlayabilirim. Cumartesi günü keyifle ekran karşısına oturdum. Galatasaray Medipol Başakşehir Türkiye Kupası maçını seyretmeye başladım. Dakika on beş. Medipol Başakşehir ofsayttan gol attı. Dakika on dokuz. Medipol Başakşehir futbolcusu Emre Belözoğlu Galatasaray futbolcusu Josue'ye topsuz alanda dirsekle vurdu. Hakem Mete Kalkavan direkt kırmızı kart yerine Emre'ye sarı kart gösterdi. Maçı canlı veren A T V'nin yorumcusu, sözüm ona delikanlı Erman Toroğlu, Emre'nin hareketine tek söz söyleyemedi. Mesele anlaşılmıştı. Televizyonu kapattım. Haksızlığa gönlüm razı olmadı. Bilgisayarımı açtım, istatistiklere baktım. Türk sahalarının en hırçın futbolcusu Emre Belözoğlu. iki bin on altı iki bin on yedi sezonu ilk yarısında sadece üç sarı kart almıştı. Bu sezon sadece beş maç oynayan Galatasaraylı futbolcu Serdar Aziz dört ve on maç oynayan Tolga Ciğerci beş sarı kart almışken Emre üç sarı kart almıştı. Emre'yi yirmi yıldır seyrederim. Bir maçı kartsız geçirmesi imkansızdır. Mesele sadece Emre de değil. Sert futboluyla bilinen Başakşehirli Yalçın bile bir sarı kart almıştı. Sanki Başakşehir üstünde koruma kalkanı vardı. Ayrıca hakemlerin Başakşehir'in rakiplerine müsamahaları yoktu. Örnek vereyim. Başakşehir'in deplasmanda Galatasaray'ı iki bir yendiği lig maçında Galatasaray'dan Karol, Muslera, De Jong, Eren, Josue'ye sarı kart verilirken Başakşehir'de sadece Emre sarı kart aldı. Futboldan anlayanlar bilir ki bir takımın kilit mevkilerde oynayanlarına sarı kart göstererek onun performansını düşürürsünüz. Diyebilirsiniz ki Başakşehir centilmen takım, az kart yiyor. Peki elendikleri Shakhtar Donetsk UEFA iki maçında niye yedi sarı kart yediler? Vasat Rijeka ile oynadıkları eleme maçında bile dört sarı kart gördüler. Medipol Başakşehir maçlarına baktığınızda Türk hakemlerin hep dengeleme arayışında olduklarını görürsünüz. Örneğin Fenerbahçe ile oynanan maçta Emre Belözoğlu kırmızı kart gördü ve hakem Ali Palabıyık hemen ardından Fenerli Mehmet Topal'ı da attı.
Başakşehir Antalya maçında Başakşehirli Ferhat kırmızı kart aldı. Hakem Bülent Yıldırım Antalyalı Charles'ı da oyundan attı. Ne tesadüf. Bu iki hakemin genellikle Başakşehir maçlarında görevlendirilmeleri de mi tesadüf? Başakşehir hakemler konusunda çok hassas. Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ bir bir biten Adana maçının hakemi Hüseyin Göçek'i takımının galibiyet golünü vermediği için yerden yere vurdu. Ve sezonun en formda hakemi Göçek bir daha Başakşehir maçlarında görevlendirilmedi. Yine ne tesadüf ki Başakşehir'in berabere kaldığı maçların hakemleri Umut Meler ve Ümit Öztürk'e de bir daha Başakşehir maçı verilmedi. Başakşehir maçlarını en çok yöneten hakemlerin bu takıma kaç puan kazandırdığına açıp bakın lütfen. Tesadüf kuşkusuz. Galatasaray maçında ofsayt bayrağını kaldırmayan ve gözünün önündeki Emre dirseğini görmeyen yan hakem Coşkun Sesigüzel Başakşehir'in beş maçında görev aldı. Hiçbiri tesadüf değil. Keza kimi istatistiklerde ortada. Hakemler Başakşehir aleyhine penaltı düdüğü çalmadı ama lehine penaltı verdi. Başakşehir gollerini en çok maç bitmeye az süre kala yetmiş altı doksan dakikaları arasında attı. Başakşehir deplasmanda oynadığı maçların yüzde kırk dördünde ilk yarıyı mağlup kapattı. İkinci yarı kazandı. Uzatmayayım. Beşiktaş Başkanı Fikret Orman üç yüz altmış kanalında konuşurken şöyle dedi. Hangi maç olursa olsun hakemlerin art niyetli olmaması gerektiğini söylüyorum. Çok başarılı Başakşehir var. Başakşehir dururken bize istinaden koruma... Tam burada Fikret Orman nedense sustu. Sonra şu cümleyi kurdu. Kim bizi koruyabilir? Evet, Başakşehir'i birileri koruyor. Kim? Medipol Başakşehir Süper Lig ve Türkiye Kupası'nda şampiyonluğa koşturuluyor. Belli iki kupadan biri bu takıma verilecek. Peki niye? Kuşkusuz bu işin siyasi yönü var. Oraya da geleceğim. Ancak şampiyon yapılacak Başakşehir'le ilgili bazı bilgiler vereyim. Taraftarı yok diyebiliriz. Maçlarını ortalama iki bin beş yüz seyirci önünde oynuyor. Bunlar da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden otobüslerle getirilen işçiler. Tribün ve reklam gelirleri çok düşük. iki buçuk milyon lira. Türkiye Futbol Federasyonu havuzundan kırk altı nokta iki milyon lira alıyorlar. Giderleri ise yüz doksan bir milyon lira. Gelir gider arasında uçurum var. Göksel Gümüşdağ bir lira borcumuz yok dedi.
Bu gelir gider tablosuyla Edin Visca'ya yedi buçuk milyon euro ve bu ekonomik krizde geçtiğimiz hafta otuz iki yaşındaki Emmanuel Adebayor'a, Adebayor'a iki buçuk milyon euro ödemelerine rağmen borçlarının olmaması başarı değil mi? Sırrı ne acaba? Kulüp sponsoru Medipol Hastanesi mi? Bu ilişkide de benim anlayamadığım şu. Eğitim sağlık araştırmaları yapan, hastaneler açıp üniversite kuran TESA Vakfı niye bir futbol kulübüne sponsor olur? Keza kurucu başkan Fahrettin Koca'dan genel sekreter Zeki Ağralı'ya kadar yönetimden kimi isimler Nakşibendi Mahmut Esat Coşan'ın talebeleriydi. Şirketlerinde görevliydiler. Bildiğim futbolla ilgileri yoktu. Tarikat futbol ilişkisi hangi amaçla kuruldu? Ne yazık ki yer kalmadı. Damat kayınçoya gelemedik. Başakşehir'in bu yıl neden şampiyon yapılmak istendiğini de yazamadık. Yarına kaldı. Soner Yalçın.